Nevri Gülalan'ın şüpheli ölümünden önce Nazmiye Tutaner'in Barış Çiçek ve bir isimle daha Gemlik'te kötü ortam barındıran bir eve sık sık birlikte gelip gittikleri öne sürüldü.
Barış, Hakan, Nevrigül ve Nazmiye'nin takılıp yasaklı madde kullandıkları bir ortam evi var dedi. Doğru mu Nazmiye?
Bir tane eve gidiyorduk ama oturuyorduk. Yasaklı madde yoktu. Ben oraya gittiğim zaman kimse gelmiyordu. Oturuyordum çay, kahve.
Kimle gidiyordun?
Barış'la gidiyordum.
Kimin evi orası?
Onu bilmiyorum. Filistinli diye bir tane çocuğun.
Gerçekten de yabancı uyruklu bilinmiş. Peki o evde yasaklı madde kullanılıyor muydu?
Benim gözümün önünde kullanılmıyordu.
Ablan kimle oturuyordu o evde?
Fatih abiyle, Filistinli, birkaç kişi daha var. Barış falan hepsi oturuyordu ama
Barış orada olduğunda sen de orada olmuyor musun?
orada oluyor.
Hiç karşılaşmadınız mı Doğan'la?
Ya ben Doğan'la karşılaşmadım.
Niye siz bu Doğan'la konuşmama, hiç karşılaşmama konusunda bu kadar takıksınız ikiniz de?
Yayınımızın ardından Nazmiye Tutaner, Barış Çiçek, Nevri Gülalan ve Doğan Aydın'ı aynı fotoğraf karesinde gören bir tanık bize ulaştı. Anlattığına göre kötü ortamda çekilen o fotoğrafı kendisine gösteren Barış Çiçek'ti.
Bundan 3 ay önce Barış'ın evinde oldu bu olay. Barış vardı, Musab vardı, birkaç kişi daha vardı yani. Ben de İznikli olduğum için dediler bu kızları tanıyor musun? Onlar da İznikli dediler. İsimlerini sorduklarında Nazmiye ile Nevrigül dediler. Dedim ben tanımıyorum onları dedim yani. Fotoğraf da vardı, videolar vardı. Ben videolara bakmadım. Fotoğrafı gördüm sadece. Fotoğrafta o iki kız, Doğan bir de Barış vardı.